Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Asrın felaketi olan 11 ilimizi kapsayan büyük depremden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına bol bol sabırlar diliyorum. Yaralanan kardeşlerimize de Allah'tan acil şifalar dileyerek ben de bir depremzede olarak arkadaşlar onların çektiği acıları çok iyi anlıyorum. Buradan onları da anmadan geçemedim. Çok büyük bir acıydı. İki defa 9 saat arayla deprem felaketiyle sallandık. Çok büyük bir acıydı arkadaşlar. Hiç unutamıyor insan. Rabbim bir daha böyle büyük felaketleri hiç kimseye yaşatmasın diyorum. Bugünkü videoma güzel bir battaniye anlatımı yaparak başlayacağım arkadaşlar. Battaniyemiz şu şekilde. Şöyle ortadan tığ işi olarak başlıyoruz. Burada 2, 2 de karşı tarafta artırmalarımızı yaparak battaniyemizi kare bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Daha sonra istediğimiz renkli ipleri kullanarak kız çocuklarına öreceksek kız çocukları renginde yıldız figürleri yaparak süsleyelim. Erkek çocukları için öreceksek de erkek çocuklarının renginde iplerle yıldız figürlerimizi yaparak battaniyemizi süsleyebiliriz. Battaniyemin kenarını da arkadaşlar şöyle sade ve şık olması için sık iğne olarak tığladım. Sizler de istediğiniz renklerle ya da istediğiniz değişik modellerle tığlamasını yapabilirsiniz. Battaniyem arkadaşlar tam sığmadığı için şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle yıldızlarımı da bir tane orta noktaya büyük diktim. Biraz ilerisine küçük aynı renkten bir yıldız diktim. Tekrar köşesine de yeşil renginde bir tane yıldız figürü diktim. Diğer bir köşesine yine pembe diktim arkadaşlar. Diğer köşesine de yeşil dikerek aralara da böyle istediğiniz renklerde küçük yıldız figürleriyle süsleme yapabilirsiniz. Şimdi sizlere hemen battaniyemin ölçüsünü vermek istiyorum. Şuradan ölçecek olursak Şöyle arkadaşlar 90 santim ebatında bir battaniye ördüm ben. Bu battaniyemde Nako Lüks Minnoş ipi kullanmıştım. Biraz daha yumuşak bir dokusu var. Şimdiki öreceğim battaniyemi de Kartopu Baby One ipi kullanarak öreceğim. Siz istediğiniz marka koton, daha değişik iplerle de battaniyenizi örebilirsiniz. Battaniyemizin üzerine de arkadaşlar yine aynı şekilde tığ işi figürler yapıyoruz. Yıldız figürleri. Bunları da tığla yaparak bir büyük bir küçük şeklinde örerek battaniyemizin üzerine arkadaşlar aynı renk iplikle dikerek monteliyoruz. Şimdi hazırsanız battaniyemizin yapılışına geçelim. Battaniyem için Kartopu Baby One ipini kullanacağım arkadaşlar. Tığım da 3.0 milimetre. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Siz istediğiniz marka iplerle örebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İlk çektiğim zincirin içerisine girerek kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Küçük bir halka yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Orta yerden başlıyoruz battaniyemizi örmeye. Bir ilmeği bir defada, iki ilmeği bir defada, iki ilmeği de bir defada çekerek 3 defada çektim. Bir defa doluyorum. Bir ilmeği bir defada, iki ilmeği bir defada, iki ilmeği de bir defada çekerek üçlü trabzan yapalım. Zincirimizle birlikte 4 tane üçlü trabzanımız oldu. 2 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girerek bir defa doluyorum. 3 defa da çekerek yine üçlü 4 tane trabzan yapalım. Yine 2 tane zincir çektim. Bir defa tığımı doluyorum. Üçüncü defa 4 tane üçlü trabzan yapalım.
Ben bu battaniyemi 3 tane 4 tane Nakolüks minnoş ipi kullanmıştım arkadaşlar. Siz yapacağınız ölçülere göre yumağı azalıp çoğalabilir. 2 3 son trabzanımı yapıyorum. 4. Şöyle küçük bir yuvarlak bir motifimiz oldu. Yine iki tane zincir çekerek buradaki ilk zincirin tepesine şuradan girerek buraya kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bu zincir çektiğimiz yerlerden de arkadaşlar artırmalarımızı yapacağız battaniyemizi büyütmek için. Yine 3 tane zincir çekelim. Tığımızı yine bir defa dolayarak her trabzanın tepesine bir trabzan yapalım. Şimdi bu zincir çektiğimiz boşluğu arkadaşlar yine tığımı bir defa doluyorum. 1 2 3 defa da çekerek bir trabzan yaptım. Yine tığımı bir defa doluyorum. 3 defa da çekerek 2 tane trabzan yaptım. Artırmamız oluyor bu. Yine 2 tane zincir çekip tığımı bir defa dolayarak yine buradaki zincire aynı yuvaya iki tane üçlü trabzan daha yapalım. Yine tığımı doluyorum. Buradaki trabzanların tepesine de her trabzana bir trabzan yaparak bu şekilde devam ediyoruz. Yine tığımı doluyorum. Bu aradaki boşluğa iki tane üçlü trabzan yaptım. Tığımı doluyorum. İkinci trabzanımı da yaptım. Yine iki tane zincir çekip yine aynı yuvaya bir üçlü trabzan, tığımı doluyorum. Bir üçlü trabzan daha yaptım. Yani bu ikinci sıramızda 2 4 6 8 tane trabzanımız oldu. Alt sırada 4 trabzandı. Tığımı doluyorum. Her trabzana bir trabzan yaparak devam ediyorum. Siz isterseniz daha kalın tığlarla örerek battaniyenizin daha yumuşak olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine ara boşluğa geldim. 1 2 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Yine aynı şekilde aynı yuvaya bir defa dolayıp 3 defa da çekerek üçlü trabzan yaptım. Battaniyemiz çok kolay arkadaşlar. 2-3 gün içerisinde örüp tamamlayacağınız kolay güzel bir battaniye. 2 tane trabzan yapıyorum zincirin içerisine. 2 tane zincir çekip aynı yuvaya tekrar 2 tane daha trabzan yaparak burada ilk sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki zincirin tepesine yine kaydırma tekniğiyle şu şekilde birleştirdim arkadaşlar. İkinci sıramızı da örüp tamamladık. Şimdi aynı şekilde 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Her trabzanın tepesine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine ara boşluğa geldim. 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 Yine 2 tane zincir çekelim. Tığımızı bir defa dolayıp 3 defa da çekerek üçlü 2 tane trabzan yapalım zincirin içine. Yine aynı şekilde arkadaşlar her trabzanın tepesine bir trabzan yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Burada birleştirme noktasını yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, 3. sıramın sonuna geldim. 2 tane zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya yine 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu birleştirme yerimiz arkadaşlar her sırada biraz kayarak devam edecek. Yine tığımı doluyorum. Buradaki trabzan tepesine trabzan yapıyorum. 1 2 tane trabzanımı yaptım. Bir sonraki sırada bakın buradan 4 trabzan yaparak burada birleştirme yapacağız. Şimdi buradaki zincirin tepesine girerek şu şekilde birleştirmemi yaptım arkadaşlar. Yine aynı şekilde 3 tane zincir çekerek Bir defa dolayarak 3 defa da çekerek battaniyemizi bu şekilde örelim. İstediğimiz büyüklükte, istediğimiz ebata gelinceye kadar bu şekilde örerek devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi battaniyemizin örülüşü çok kolay, görünüşü de çok şık ve gösterişli bir model. Daha küçük yaparak ebatlarını puset ve bebek arabalarında kullanabilirsiniz. Yine ara boşluğa geldim. İki tane yan yana üçlü trabzan yaptım. Yine iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya bir defa tığımı dolayarak iki tane yan yana üçlü trabzan yapıyorum. Trabzan tepelerine de birer tane trabzanlarımı yaparak arkadaşlar ben bu şekilde biraz örüp ilerletip geliyorum. Battaniyemi birkaç sıra daha örerek biraz büyüttüm. Şimdi burada tekrar nasıl birleştirdiğimi göstermek istiyorum. Tığımı dolamadan buradaki zincirin tepesine girerek bir tane ilmek çekiyorum. Tığımın üzerindeki ilmeğin içinden kaydırarak CC tekniği ile birleştiriyorum arkadaşlar. Tekrar bir üst sıraya geçmek için 3 tane zincir çekerek trabzanlar yapıp örmeye devam edelim. Bir defa dolayarak 3 defa da çekelim. Üçlü trabzan şeklinde istediğimiz ölçüye gelinceye kadar battaniyemizi örelim. Battaniyemin kenarında arkadaşlar tığ oyasını şu şekilde yeşil bir iple yapmıştım. Bunu da yine kar topunun böyle elimde olan su yeşili rengiyle yapıyorum. Bu iki trabzanın arasına tığımla girerek biraz tığımı kalın tuttum arkadaşlar. 4,5 milimetre. Buraya ipimi sabitleyerek kenarı büzmemesi için şöyle bir tane zincir çektim. Tığımı doluyorum. Yine iki trabzanın arasına girerek ilmeğimi aldım. Tığımdaki 3 ilmeğimi bir defada çekerek bu şekilde çakma sık iğne yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bu aradaki artırma yaptığımız zincire de 1 2 tığımı doluyorum. Bir ilmek alıp 3 ilmeğimi birlikte çekerek çakma sık iğne şeklinde kenar oyamı yapıyorum. 2 trabzanın arasına girerek yine 3 ilmeğimi birlikte çekiyorum. Tığımı doluyorum. 2 trabzanın arasına girerek 3 ilmeğimi birlikte çekerek kenar oyamızı da bu şekilde yapalım. Siz isterseniz daha değişik modeller yaparak tığlayabilirsiniz.
Bir defa dolayalım. 3 ilmeğimizin üçünü birlikte alarak kenar tığ oyasını da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Battaniyemin yıldız figürleri içinde arkadaşlar ben iki tanesini çalıştım. Bir tane küçük çalıştım. Buna sihirli halkanın üzerine 15 tane ikili trabzan yaptım. 8 tane zincir çektim. 8 tane zincirimin 3. zincire bir tane sık iğne, bir tane dolayarak çakma sık iğne yaptım. 2 tane ikili trabzan, 2 tane de üçlü trabzan yaparak 3. zincire sık iğne ile birleştirip yıldızımın bir dilimini yaptım. Bu küçük boy oluyor. Büyük orta boyu da arkadaşlar yine sihirli halkanın içerisine 20 tane bu defa ikili trabzan yaptım. Buraya da 10 tane zincir çektim. Aynı buradaki birinci küçük yıldız dilimini yaptığımız gibi ilk üçüncü zincire sık iğne yaptım. Dördüncü zincire tığımı bir defa doladım, çakma sık iğne. 3 tane ikili trabzan, 3 tane de üçlü trabzan yaparak bunu da dördüncü zincire battım. Şimdi daha büyük yapacağım bir tane arkadaşlar. Böyle boy boy battaniyemizi süslemek için kullanacağız. İpim Himalaya'nın bir ipi. Şöyle parmağımı şu alttan dolayarak şu şekilde bir tane sihirli halka yapıyorum. Bir tane zincir çekip halkamı buraya sabitledim. Şöyle biraz ortadaki halkamızı küçültelim. 3 tane zincir çekerek tığımı bir defa doluyorum. Bu halkanın içerisine şu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. Bir defa dolayalım, iki defa da çekerek ikili trabzanlar dolduralım. Bu ipimizi biraz çekerek ortadaki halkamızı küçültelim arkadaşlar. 20 tane ikili trabzan doldurup gelelim. 20 tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Bu ipimizi biraz çekerek ortadaki halkayı küçültelim. Şu deliği küçültelim biraz. Daha küçük bir tığla şu arka tarafa İpimi sabitliyorum, açılmasın. Şu şekilde daha sonra aradan, şu aralardan geçirerek temizlerim. Şimdi bu ilk zincir çektiğimiz tepeye batarak arkadaşlar tığımı dolamadan bir tane ilmek alıp tığımdaki ilmeğimin içinden kaydırarak CC tekniğiyle buraya birleştirdim. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çekiyorum. Bunu biraz daha büyük yapacağız. Şimdi 1 2 3. Zincirin içine tığımı dolamadan bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci zincire tığımı doluyorum. 3 ilmeğim var. 3 ilmeğimin üçünü birlikte çekerek çakma sık iğne yaptım. Tığımı doluyorum. Yandaki zincire ikili trabzan yapıyorum. 1 tekrar tığımı doluyorum. Yandaki zincire girip yine bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımı doluyorum. Yandaki zincire girerek 3 tane yaptım. Tekrar tığımı doluyorum. Dördüncü ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kalan 4 zincirimize de tığımızı 2 defa dolayarak 3 defa da çekiyoruz. 1 2 3. Tekrar tığımı 2 defa doluyorum. Yandaki zincire giriyorum. 3 defa da çekiyorum. 1 2 3. Tekrar tığımı 2 defa doluyorum. Zincire girerek yine 3 defa da çekerek üçlü trabzanımı yaptım. Yine 2 defa dolayarak son defa ilmeğimi burada biraz çekerek uzatıyorum. 2 ilmeğimi 1, 2 ilmeğimi 1, 2 ilmeğimi de birlikte alarak arkadaşlar bir sık iğne, bir çakma sık iğne, 3 tane, 4 tane ikili trabzan, 4 tane de üçlü trabzan yaptım. Şimdi 1 2 3 dördüncü zincire yine tığımı dolamadan bir ilmek çektim ve tığımdaki ilmeğimin içinden geçirerek bu şekilde arkadaşlar yıldızımızın bir dilimini yapmış olduk. Yine 12 tane zincir çekelim.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Üçüncü zincire yine sık iğne yapıyorum tığımı dolamadan. İkinci defa tığımı doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte çekiyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımı bir defa dolayıp iki defa da çekerek 4 tane ikili trabzan yapalım. 4 tane de üçlü trabzan yaparak yine 1, 2, 3, 4. Zincire girerek sık iğne şeklinde tığımızdaki olan ilmeğin içinden geçirerek arkadaşlar yıldızımızın kalan dilimlerinde yaparak yıldızımızı tamamlayalım. Yıldızımın son dilimini de yaptım arkadaşlar. Şimdi buradaki zincire batarak bu şekilde buraya sabitliyorum. Yine tığımdaki ilmeğimden geçirerek bu şekilde buraya birleştirdim. İpimi biraz uzun tutacağım arkadaşlar. Dikmek için şuradan ipimi keserek yıldızımı yaptım, bitirdim. Şöyle hemen bakalım arkadaşlar. Bu büyük boy oldu. Bu orta boy, bu da küçük boy şeklinde böyle arkadaşlar. İstediğiniz şekilde battaniyenizi süsleyebilirsiniz. Şimdi bunun dikimini birlikte yapalım yine. Şuradan arkaya sabitleyerek buradan ipimin iki katını keseceğim arkadaşlar. İpimiz 5 katlı. İki katını keserek 3 katıyla dikeceğim ki şuradan iki katını keserek çıkartacağım. 3 teli kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu şu yuvarlak trabzan kısmı buradaki yuvarlığa gelecek şekilde bunu buraya toplu iğne ile monte edeceğim şimdi ki dikişimiz düzgün olsun.
Bu şekilde arkadaşlar, şurada battaniyemden de gösterecek olursam, bakın burada da orta kısma bir tane büyük yerleştirmişim. Daha sonra bu artırma yerlerini takip ederek bir tane araya küçük dikmişim. En uç kısma da yine büyük şeklinde dikmişim. Siz isterseniz orta bölüme bir tane büyük, ara yere orta boy, uç kısma da küçük boy dikerek, yani 3 boyutta yapmıştık ya, o şekilde dikerek süsleyebilirsiniz. Ben şimdi bunun nasıl dikildiğini sizlere göstereceğim. Ve buradan ipimizi şu aradan çıkarak üste, şuradan arkadaşlar, şimdi bu trabzanların şu dibinden makine dikişi şeklinde şöyle çekiyorum. Tekrar şuradan alttaki bir trabzandan girerek iki trabzan üstten şuradan çıkalım. Şu şekilde arkadaşlar, ben şunun biraz büküsünü alayım şöyle. Şuradan bir trabzan alttan giriyorum. İki trabzan üstten çıkarak şöyle bunu dikiyoruz. Köşeye batıyorum. Tekrar bu alt kısma batarak karşıdan çıkıyorum arkadaşlar. Yine buradan köşeden batarak bu şekilde bakın iki tane, bir iki tane trabzan geçiyorum. Tekrar bir trabzan üstten, iki trabzan alttan iğnemi takarak şu şekilde, motifimiz de biraz koyu olduğu için şöyle dikelim arkadaşlar. Bir üstten iki alttan girerek Bir üstten, iki alttan, bir üstten, buradan köşeden batıyorum şimdi de. Şuradan tekrar girerek aynı şekilde iki trabzan yukarıdan batıyorum. Bir alttan, iki yukarıdan çıkarak arkadaşlar bu şekilde dikelim. Bakın şöyle bir alttan, iki yukarıdan. Deniz yıldızımın dikişini yaptım, tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Arkası da bu şekilde. Hayal gücünüzü kullanarak daha güzel ayarlayarak dikebilirsiniz. Şöyle büyükten küçüğe doğru dikerek battaniyenizi süsleyebilirsiniz. Benim bugünkü videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma ücretsiz abone olarak destek olmanızı bekliyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.